Körebe oynuyoruz arkadaşlar. Ebeyi seçiyoruz. Ebeyi seçiyoruz arkadaşlar. Evet.
Ee, neydi? İloş.
İloş, kapat gözlerini. Tamam, şimdi bul arkadaşları.
Hayır. İloş, İloş.
Şu bebeği bana ver İloş.
Bakıyorsun.
Şu bebeği bana ver.
İloş.
İloş, yakala bakalım herkesi. Gözünü açmadan yakala İloş herkesi. Yakala. Yakala.
İloş ellerini tutmadan gözünü kapat.
Yakala, yakala, yakala. Körebemize bakın. Kaydırağa girecek körebe. Dön, dön. Burası kaydırak, dön. <laughs> Gerçekten bakmıyor galiba.
İloş gözünü böyle kapat, böyle git.
<laughs> Bakıyor.
Bize o zaman dokunamazsın.
Bak bak İloş.
Böyle aç, bizi böyle yakalayacaksın.
İloş.
Gözünü kapat.
Kapat gözlerini.
Öyle elini kapatma, normal kapat.
İşte bunlarla oyun.
Böyle bizi arayacaksın.
Böyle gözünü kapat şimdi. İloş.
Başka bir ebe olsun bence.
Tamam o zaman
Sen ben ebe olayım.
Sen ebe olma.
ben
Tamam, sen ebe olma. Tamam, Deniz olsun ebe.
Ben ebeyim. Ben.
Tamam, Eslem ebe oldu. Sonra da sen olursun.
Acaba İloş nerede?
Kaç İloş kaç. Kaç İloş kaç.
İloş burada.
Kaç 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 İloş kaç. Kaç İloş kaç. Kaçtı İloş. Evet.
İloş.
Bak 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 bak. <laughs> Yakalandı.
İloş bak benim yaptığım gibi yap, tamam mı?
Yakalandı.
Böyle gözünü kapat böyle.
Yakalandı.
Ben, ben.
Sen mi olmak istiyorsun? Tamam o zaman.
Hadi ol bakalım. Körebe, körebe, körebe.
Buradayım.
Ben sırada ben olacağım.
Tamam.
Seda.
Buldun.
Sen şimdi Seda'da.
Seda'da şimdi sıra.
Hayır ya, ben olayım.
Tamam, yakalan.
Sedoş.
Yakalan o zaman, sıra sana geçsin.
Deniz mi?
Tamam. Kaçın, kaçın. Kaç, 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 kaç. Kaç. Dur, bir yerlere çarpacaksın sen. Çok deli deli kaçıyorsun sen. Evet, Deniz ebe. Deniz ebe. Eslem kaçıyor. Umay, salıncaklara yaklaşmadan anneciğim. Evet, bakar mısınız?
Hayır.
Deniz bu tarafa. Deniz gel gel gel, sesime gel, sesime gel, sesime gel. Orada salıncak var, sesime gel. Tamam, buradan devam et bulmaya.
Hemen kaç.
Kaç annem kaç. Kaç, Deniz ebe oldu. Kaç Deniz'den. Deniz'den kaç. Deniz'den kaç. Ay. Ay.
Yanına çok.
Ay.
Buradayım.
Kaçın arkadaşlar. Hadi. <laughs> Ay. Arkanda, arkanda, arkanda. <laughs> Arkanda, arkanda, önünde, önünde. Önünde, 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 önünde. Kaçtı. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Yakala. Hızlı. Yakala önünde, önünde, önünde.
Vallahi önünde. Hızlı hareket ediyorlar. <laughs> İloş bu tarafa gel aşkım. İloş bu tarafa gel aşkım. <laughs> Neredeyse yakalanıyordun. Neredeyse yakalanıyordun. <laughs> Çok akıllı. Çok akıllı. <laughs> Yakaladı.
Ben miyim?
Evet sensin şimdi körebe.
Tamam.
Komiklik olsun diye şey yaptım. Hadi yine.
Sen de sen de sen de hayır.
Yakalandın Umay, yakalandın Umay.
Tamam ben de.